Hadi Sezen. Evet. Hazır mıyız bu mücadeleye? Evet. Daha da güçlenmeye, dayanışmayı büyütmeye. Yaşasın kadın dayanışması! Kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Kadınlar yürüyor, Mor Dayanışma büyüyor. Kadınlar yürüyor, Mor Dayanışma büyüyor. Kadınlar yürüyor, Mor Dayanışma.
Ses. Hala. Tüm kadınları içeri davet ediyoruz. Koca bir derneğimiz var, kocaman bir atölyemiz var. Herkesin birbirini görecek kadar yeri var. Evet, vay be. Hepimizin emeğine dayanışmasına sağlık. Biz Mor Dayanışma gördük ki aslında mevzu mekanlar, binalar, yapılar değil. Çünkü sadece bir dakika içerisinde nasıl binaların, şehirlerin yok olduğunu ama dayanışmanın bizi nasıl yaşattığını gördük. Bizler ilk günden itibaren burada olup kadın dayanışmasını sokak sokak, mahalle mahalle ördük. Bizleri enkaz altında bırakıp soğuktan ölüme terk ettikleri zaman bizler hiç kimseyi yalnız bırakmamak için el ele verdik. Bizleri enkaz altında bırakıp biz daha canlıyken, bir sürü aslında yakınımız, akrabamız canlıyken bize selalar okutuldu ve biz dedik ki hayır. Ne buna, ne bu şiddete, ne bu aslında erkek devlet şiddetine boyun eğeceğiz, ne de bu şehri terk edeceğiz. Gitmeyeceğiz dedik. Hiçbirimiz Samandağ'ını, Antakya'yı, Serinyol'u, Arsuz'u hiçbir yeri terk etmedik ve terk etmeyeceğiz. Terk etmeyeceğiz çünkü aynı aslında aile içerisinde olduğumuz süreç, Ebu Temmuz süreci, oradaki şiarımız gibi Merhna nehnahom, gitmedik buradayız. Kültürümüze de, toprağımıza da, dilimize de, geçmişimize, geleceğimize de sahip çıkıyoruz. Bu yüzden yan yanayız ve özellikle kadın mücadelesinin, kadınların yan yana duruşunun çok başka bir anlamı var bizim için.
Neredeyse altıncı ay bitmek üzere ve hala aslında tam da yıkımın en çok yoğun olduğu mahalledeyiz, farkındasınızdır. Hala yıkımlar devam ediyor, hala susuzluk var, hala haşere sinek problemleri yaşıyoruz ve görüyoruz ki bizden başka kurtarıcımız yok. Özellikle kadınlar bunu çok iyi biliyor. Unutmadığımız sözler var kulağımızda kadınlardan. Mesela bir tanesi Meydan Köyü'nden. Bize bir, pardon yedi mahalleden. Bize bir çadır dahi vermeyen devlet bize ev mi verecek dedi mesela kadın. Evet, bize çadır dahi vermeden bize evimizi mi verecekler? Vermeyecekler. Peki biz ne yapacağız? Bizim suyumuzu, bizim aslında sinek haşere problemimizi, çocuklarımızın eğitim problemini dahi çözmezken bize bunların her birini, özgürlüğümüzü altın tepsi içine mi sunacaklar? Asla sunmayacaklar. Bunları da biliyoruz. Herkes hoş geldi. Ve bu yüzden bunları bilerek biz de dedik ki evet, bunların hiçbirini bize altın tepsi içinde sunmayacaklar. Çünkü bizler yıllardır aslında erkek şiddetine, asimilasyona, kültürümüze yönelik saldırılara karşı mücadele ediyoruz. Bizler çok iyi biliyoruz bu düzeni. Bizler çok iyi biliyoruz erkek egemen sistemi. Bizler çok iyi biliyoruz yoksulluğu. Bizler çok iyi biliyoruz ekonomik krizi. Bizler çok iyi biliyoruz çocuk istismarını nasıl akladıklarını. Bizler çok iyi biliyoruz aslında şu an binlerce kadın hala dışarıda güvensizken, çocuklar güvensizken, istismara bu kadar çok açıkken hiçbir güvenlik önlemi almadıklarını. Bunların hepsini çok iyi biliyoruz. Hepsini beraber yaşadık. Hepsini beraber yaşadık. Ama neler yaptık? Mahalle mahalle kadın atölyeleri yaptık. Mahalle mahalle buluşmalar yaptık. Mahalle mahalle psikososyal destek çalışmaları yaptık. Avukat arkadaşlarla, kadın avukat arkadaşlarla yan yana geldik. Çocuk çalışmalarına yan yana geldik. Hiçbir çocuk kaybolmasın, hiçbir çocuk zarar görmesin, hepsi aslında güçlensin diye mahalle mahalle çalıştık ve çalışmaya da devam edeceğiz. Geçtiğimiz altı ay bize bunları gösterdi. Evet, seçim başka bir şey gösterdi. Seçim neyi gösterdi? Aslında kadınlara yönelik, çocuklara yönelik, doğamıza, Müleyha'yla, Asiye, denize, zeytin ağaçlarımıza, tarlalarımıza yönelik saldırılar devam edecek. Bunun bilincinde olmak zorundayız dedik. Bunun bilincinde olmak zorundayız çünkü saldırılar artacak. Ama bizi güçlü kılan şeye dönmek istiyorum. Bizi güçlü kılan şey bu dayanışma işte. Herkes bir komşusunu getirmiş, bir arkadaşını getirmiş. Herkes Evet, ben bu arkadaşı, ben bu kadını çocuk çalışmasından tanıyorum. sekiz Mart'ta beraber yürüdük. bir Mayıs'ta beraber yürüdük. Ve evet, bunlar mesela kadın çadırını ilk kuran kadın örgütü diyorlar. Kadın çadırını kurup şimdi alan alan, bölge bölge kadın çadırlarını da Mor Dayanışma Derneklerinde açmaya devam ediyoruz. Bu sadece Samandağ adımı ama sadece Samandağ için büyük bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Şu an tüm Türkiye'de aslında.